Bugün beraber kütüphaneye ders çalışmaya gidiyoruz. on bir sınıfa geçiyorum ve bu beni birazcık korkutuyor. Çünkü bundan birkaç ay önce eşit ağırlık okumayı düşündüğümü söylemiştim. Bir şey göstereceğim. Üstüm de pembe, kupam da pembe. Şu cümleden emin oldum. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa gidiyorsanız ben Aybüke. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün beraber kütüphaneye ders çalışmaya gidiyoruz. Saat şu anda sanırım bir buçuğa geliyor ve ben hazırlandım, şimdi evden çıkacağım. E, sadece çantamı hazırlamam kaldı. Onu da beraber hazırlayalım dedim. E, renk uyumuna çok <laughs> bayılmaksızın yanıma şu çantayı alıyorum. Çünkü alabileceğim en mantıklı çanta bu. Şimdi burada e, İngilizce'de şu anda tekrar ettiğim kelimeler var. Bunu yanıma alıyorum. Proje ödevimi <laughs> yaparım diye bunu alıyorum. Bir de ikinci dereceden denklemler fasikül çünkü çıkıyormuş ve pek bir şey hatırlamıyorum. Tekrar ederim belki. Ve evet, kimya projem. Ve yine İngilizce çalışmak için not defterim ve kelime çalıştığım bu kitabı alıyorum. Artı olarak fareler ve insanları alıyorum. Giderken falan da okurum. Kolonya, ıslak mendil, cüzdan, e, anahtar, <laughs> kalemlik. Not defterimi alıyorum. Bir de şarj aletimi alacağım. Evet, birazcık ağır oldu ama olsun. Yani bayağı uydu şu anda bu çanta.
Evet, merhaba. Şu an saat ona geliyor ve ben masanın başına oturdum. E, Ders çalışacak mıyım bilmiyorum ama her neyse video devam ettireyim dedim. E, video devam etmeden önce bahsetmek <laughs> istediğim bir konu var. Çok önemli bir konu. Lise. Lise çok garip bir şey ve bundan birkaç ay önce eşit ağırlık okumayı düşündüğümü söylemiştim. E, belki biliyorsunuzdur, bilenler vardır. E, ben sayısal okumaya karar verdim. Yani konuya çok garip bir şekilde girmem gerekiyor. Bu yüzden buradan girmeyi tercih ediyorum. E, sayısal okumaya karar verdim. Neden eşit ağırlık istiyordum? Çünkü sayısal derslerde birazcık zorlanıyor olabilirim. E, ve eşit ağırlıkta böyle okuyabilirim dediğim birkaç bölüm vardı. Ben maalesef ki bölüm odaklı giden bir insanım. Çünkü e, eşit ağırlık ya da sayısal anlamında gitmek ve sonunda bir bölüm seçmek çok benlik bir şey değil. Bu yüzden ben bir bölüm hedefi koyup buna göre hazırlanmak istiyorum. Ve eşit ağırlıkta okuyabilirim dediğim birkaç bölüm vardı. Çünkü sayısalda biraz zorlanıyordum ve eşit ağırlıkta böyle düşündüğümde o bölümleri seçmiştim. Ama şöyle ki sayısal okuduğumda da sayısal hiçbir meslek ilgimi çekmiyor. Tek bu meslek ilgimi çekiyor ve e, olursam bu olurum, bunu okurum diye dediğim bir meslek vardı, bir bölüm vardı. O bölüm beni daha da cezbetmeye başladı. Çünkü o bölüm hakkında bir şeyler öğrenmek hoşuma gidiyor. Ya o bölüm benim için çok mantıklı bir bölüm e, ve istediğim bir bölüm. Çünkü hayat amacımla uyuşuyor. Artı olarak benim kendi hayatım açısından çok iyi olabilecek bir bölüm ve de ya mesleğimin bana vermesi istediğim şeyleri bana verebilecek bir bölüm. Ee, ve yani o bölümü o kadar çok istemeye başladım ki eşit ağırlıktaki tüm bölümleri geçti. Bu tabii ki on beş yaşındaki görüşlerim. Zamanla belki böyle üniversiteyi bitirdikten sonra, iş hayatına girdikten sonra belki üniversitede bu değişebilir ama şu anda baktığımda ben bu bölümü istiyorum dedim ve e, sayısal okumaya karar verdim. Ya bu dediğim gibi böyle çok basit bir şey değil yani <laughs> ben gerçekten aylardır onuncu sınıfın başından beri, gerçekten başından beri bu konu hakkında düşünüyorum ve sonuç olarak buna karar verdim ve şu anda, şu anki fikirlerimde bundan çok eminim. Önceki videoda aynı şeyi söylemiş <laughs> olabilirim bu arada ama şu anda gerçekten bu konuda eminim. Sayısal okumak istiyorum ve bu bölümü okumak istiyorum. on birinci sınıfa geçiyorum ve bu beni birazcık korkutuyor. Çünkü sekizinci sınıf senesini hatırladığımda güzel bir seneydi. Fakat ben asla istediğim başarıyı elde edemediğim için sürekli kendime, kendi kendimi kötü hissettirdiğim bir dönemde aynı zamanda. Ya sürekli böyle ben yetersizim, işte istediğim gibi değil, neden netim böyle, neden şöyle, neden böyle, işte yapamıyorum, edemiyorum. Sürekli kendime böyle şeyler söylüyordum ve aynısını Y K S'de de olmasından korkuyorum. on birinci sınıfın hani inanılmaz yoğun geçeceğini, full ders çalışacağını düşünmüyorum tabii ki ama sonuç olarak baktığımda bazı şeyler daha da yoğunlaşacak. İşte dershanem olacak, ne bileyim T Y T götüreceğim, A Y T'de zorlanacak mıyım falan çok düşündüren şeyler var benim.
Mesela bir soruyu çözemedim ve çözümünü dinledim. O benim asla aklımda kalmıyor. Yani ben onu böyle o an iki üç kere tekrar etsem de kalmıyor. Benim onu sürekli görmem lazım ve Y K S'de böyle bir sıkıntı var. Yani bir soru tipini gördüm ama ben onu sürekli görmedikçe hatırlamıyorum, edemiyorum ve yani bunlar beni korkutan şeyler. Çünkü dört yıl yani. dört yılın konusu. Bunun dışında sosyal medyaya yoğunlaşmaya çalışıyorum bu aralar. Özellikle Instagram'dan takip ediyorsanız fark etmiş olabilirsiniz. YouTube'da da daha aktifim. Bunu da düzene oturtmaya çalışıyorum bir süredir. Gerçekten, gerçekten düzene oturtmaya çalışıyorum. Bunun dışında bu aralar İngilizcemi geliştirmeye çalışıyorum. Umarım bunun sebebini birkaç ay sonra görürüz. Umarım ben de görürüm. Göremezsek bu sebebi hiçbir zaman <laughs> söylemeyeceğim. Ama görürsek zaten söylerim. Yani söylememe de gerek kalmayabilir. Her neyse. Diyeceğim şey sadece bu kadardı. Yani on bire geçiyorum ve onuncu sınıf bitti, bitiyor. Ve bu iki yıl çok garip bir iki yıldı gerçekten. Sadece şunu söylemek istiyorum. Beni L G S öğrencisi olarak izleyen çok kişi olduğunu biliyorum. Gittiğiniz lisenin ne kadar iyi olması lise hayatınızı belirlemiyor. Gerçekten belirlemiyor. Yani ki çok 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 iyi bir liseye giderseniz evet size çok daha fazla olanak sağlayabilir, şu olabilir, bu olabilir ama bu iki yıla baktığımda bazı şeyler umduğum gibi olmadı. Ve bu bazı şeyler aslında lise hayatımın temeliydi. Yani liseye geçerken istediğim iki şey vardı. Ve bunlardan ikisi de olmadı ve hani hiçbiri e, hocalarımla alakalı ya da okulumun eğitim düzeyiyle alakalı şeyler değildi. Ve ikisi de olmayınca benim böyle tamamen bu iki yıl olan bakış açım değişti. Şu an burada söylemek istedim. E, projelerden kaçmak için İngilizce çalışıp duruyorum. Yine İngilizce mi çalışacağım bilmiyorum ama yani şuna, şu T Y T Kimya projeme birazcık çalışsam iyi olur gibi. Ben bu kitapla ilgili bir spoiler yedim de spoiler'ı unuttum ve hatırlamadan bu kitabı bitirmek <laughs> istiyorum ama tahmin ediyorum yani. Sanırım oydu yediğim spoiler. Her neyse, bunu bitirmek istiyorum bugün bir de. Evet, ben buradan yaklaşık beş test çözdüm sanırım ve yani artık <laughs> sıkıldım. Ee, bırakacağım. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş. beş testmiş, evet. Şimdi bunu bırakacağım. Kendime bir çay yapacağım. Ondan sonra da kitap okuyacağım. <laughs> Birazcık uykum geldi. Kitap okursam daha da artar ve uyurum diye düşündüm. Bir şey göstereceğim. Işık bayağı kötü, özür dilerim ama tavan ışığı açamıyorum çünkü katlanamıyorum. Yani katlanamıyorum. Tek kelimeyle bu kadar. Ee, geçen gün şu bitki çayını aldım. Ekinezya'ymış. İlk defa duydum ve işte araştırdım. Yok şuna iyi geliyor, buna iyi geliyor. Tamam dedim yani. <laughs> Ben iyi geldiğini düşünmüyorum. Hani hmm, mesela ben bunu içiyorum. Bu benim stresime iyi geliyor, şunuma iyi geliyor, bunuma iyi geliyor. Ya bunu benim beynim algılayamıyor. Yani içtiğim bir şey nasıl benim psikolojime iyi gelebilir? Neyse.
Şöyle bir şey. Ve çok tatlı. <laughs> Gerçekten. Bu aralar bayağı kafayı yemiş olabilirim ama çok tatlı. Ve ben pembe seviyorum. Yani ne var? Bu kupayı çok seviyorum bu arada. Bu, bu kupayı o kadar çok seviyorum ki. Hocam, hocam ışığı kapatmayı unuttum. <laughs> Hocam benim bir çek. Üstüm de pembe, kupam da pembe. Kamera o kadar garip bir yerde ki hani neyse. Ya kesin sonunda George'a bir şey olacak bu arada. Yani Crocs'a katılmıyorum. <laughs> Ya kesin ne olacağını anladım sonunda. Yani şu cümleden emin oldum. Evet, ben şimdi kitabı okuyordum ama bayağı uykum geldi dediğim gibi. Böyle yatakta yattığım yerden biraz daha okur sonra uyurum. Videoyu burada bitireyim dedim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.